Nasılsınız? İyisiniz? Nasılsınız? Hoş geldiniz. Biz de geçiş olarak öyle mi?
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, altı Şubat'taki depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta konteyner çarşıda esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Allah kolaylık versin. Hayırlı işler. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Çeşitli programlara katılmak üzere geldiği Kahramanmaraş'ta Ulu Cami Meydanı'ndaki konteyner çarşıyı gezdi.
Selam. Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Hayırlı işler.
Büyüklük aynı değil mi?
İki esnaf Orada tek ayrı ayrı yani iki esnaf Birleşmiş oldu.
Hı. Ayrı ayrı.
Ortak olmuş oldu. Yani
İşler rayına girdi mi?
çok şükür.
Burada esnafı ziyaret eden Bakan Tunç, vatandaşlarla da görüştü.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Allah'a şükür, sağ olun.
Vatandaşların sorun ve taleplerini dinleyen Bakan Tunç, onlara hayırlı işler temennisinde bulundu.
Sağ ol, teşekkür ederim. Maraş'ta Maraş dondurması. Allah razı olsun. İkram etti arkadaşlar. Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Ayrıca Bakan Tunç ve beraberindekiler Maraş Kalesi'ne de çıkarak burada incelemelerde bulunup hatıra fotoğrafı çekildi.